Televizyon niye kapalı ya?
İşte kırk gün açılmaz derler ya.
Ha, doğru söylüyorsun. E o zaman siz bilirsiniz. Bu ne lan? Bunu sen mi ısırdın lan? Oğlum bunun üzerindeki diş izi falan değil. Resmen rende izi. Sezai sana bir şey değil mi? Sen bundan sonra var ya hiçbir kağıda imza atma, parmak basma. Direkt kağıdı ısır. Çünkü nevi şahsına münhasır dişlerin olduğu için belki tarihe kalır. Louvre Müzesi'ne gidersin. <laughs>
Oğlum canım çok sıkkın zaten, üzerime gelmeyin ya.
Allah Allah. Hayırdır lan? Senin bu oğlan niye okulda değil?
Karakola gideceğiz.
Ne karakol lan?
Geçen cuma bu pislik imam minberdeyken gözüne lazer tutmuş.
Ne? Ne diyorsun lan?
İmam minberdeyken gözüne lazer tutmuş. Adam haklı olarak şikayetçi oldu tabii. Artık her cuma vakti karakola götürüp imza verdireceğim.
Yalnız bir cuma gidersin, iki cuma gidersin. Üç cumadan sonrası biliyorsun ki nanay.
Ben de onu dedim. Nanay dedim, her cuma dedim ben seninle gelemem dedim. Durumu anlattım.
Ne dedi?
Oğlum yüzüme mal mal baktı. Hiçbir şey anlamadı. Din dersinden sıfır aldı diyorum lan.
Yalnız Sezai bak demeyeyim demeyeyim diyorum da. Senin bu oğlan bulmacaları da ziyan ediyor ya. Müşterilerin hepsi şikayetçi.
Ona ne yapmış?
Ya kutucukların içerisini kafasına göre cevaplıyor. Sonra soruların üzerine çiziyor. Cevaplara göre soru yazıyor. Bir de doktor gibi yazıyor biliyor musun? Sanki bana cerrah. Bir tek kendisi anlıyor.
Şeytan, şeytan.
Deccal, deccal.
Deccal.
Artık kime çektiyse.
Kalk lan. Kalk lan. Kalk git karakola. Bekle geliyorum. Tarihi bir ana tanıklık edeceksin şimdi. Babam ve oğlumdaki gibi bir sahne. Dikkatli izle. Yavrum!
Deniz mi? Yok artık.
Hayırdır Sezai abi? Yok ya. Yok bir şey. Öyle içimden geldi. Sarılayım dedim. Hadi siz işinize devam edin hadi.
Sezai abi, sen Deniz'in babası olabilir misin? Yani emin misin bundan?
<laughs> Ya kızım güldürme beni. Başka kimin babası olacağım ya? Kartal'a bakıyorum. Dedesinin arkasından Fatiha yerine Dale Dondale okumuş da çarpılmış gibi bir tip. Deniz'e bakıyorum. Sanki benim flashback'im. <laughs> Kesin onun babasıyım ben. Şimdi sana da mantıklı geldi değil mi?
Yani anası Adriana Lima ise belki olabilir.
Aynen öyleydi. Adriana Lima'nın bin dokuz yüz seksen yedideki halini düşün. Anası onun aynısıydı. Onun anasını...
Sezai abi tamam ya. E ne yapacaksın sen şimdi?
Ne yapacaksın şimdi değil. Ne yapacağız şimdi? Artık bu işi beraber halledeceğiz. Çak. Give me five. Follow me.
Kanka arada sana da sanki baban gerçek baban değilmiş de hani yıllardır senden saklıyorlarmış. Bir gün bir yerden aniden çıkıp ben senin babanım diyecekmiş gibi oluyor mu lan?
Yo birader. Benim öyle saçma sapan triplerim olmaz.
Bana öyle oluyor arada niyeyse ya. Mesela az önce öyle bir his doğdu içime. Allah Allah. Vesvese galiba. Felak nasıl mı okunuyordu la vesvese?
Metin ve Ali'nin bilmediği o adam buradaydı. Bütün esnafın G B T kontrolü görmüş asker kaçağı gibi korktuğu ortak bir isim vardır. O adamı görünce her esnaf kendince bir korunma metodu geliştirir.
Bana bak. Bu kilidi bir tek çilingir açabilir. Biz çilingirlerde birbirimizi acayip tutarız. Boşuna uğraşma, anladın mı? Hadi güle güle. Hadi.
Türkiye'de hiçbir esnaf yoktur ki o adamın korkunç yüzünü görmemiş olsun.
Geri dur deyyus! Kızgın yağı üzerine boşaltırım. Buralara da bu bir tuzağa yerleştirdim. Full. Ulan işini bu kadar mı çok seviyorsun? Geberecek kadar!
En güçlü esnaf bile onu görünce abuk subuk yollara başvurur.
Anam! Hilmi en iyi otuz yedi avukatını istiyor. Bir de acil ambulans gönderin. Hilmi hapı yutmak üzere. on beş dakika içinde yetişmezse ölürüm. Hayır, ölü taklidi yapmayacağım. Hilmi taklidin her türlüsünden sakınır. Ölü taklidi bile olsa taklit şeylere karışayım ben. Aha, baldıran zehiri. Bir, iki, üç. Aha da öldüm.
O tüm esnafı çocukken elektrikler gidince anlatılan üç harfli hikayeler gibi tırsıtan adam haciz memurunun ta kendisidir. Ve şimdi yeni bir kurbanı var. O kurban da...
Selamun aleyküm Aliciğim.
Ve aleyküm selam. Selam almak farz olmasaydı yarıda bırakırdım. Ama belli ki bu dünyam gitti. Bari ahiretimi kurtarayım dedim. Hayırdır?
Aliciğim durumun bu sefer seninle alakası yok.
O zaman Metin yaptı değil mi? Yine kimin neyin borcunu ödemedi bu şerefsiz?
Ya yok bir dinle bak kime... Bak hele ya bak hele. Dur.
Abi vallahi halledecektim, aklımdaydı.
Gel lan buraya. Dur. Bak.
Vallahi yapmayacağım. Gel lan. Sezai yakalayın Sezai.
Abi, Sezai abi senin için ne kadar değerli olmadım biliyorum abi. Allah'ın sen bırak gideyim.
Tamam lan. Kaç hadi kaç. Kaç.
Ulan Sezai var ya sende yumuşama var ha. Milletin sözleri seni kötü olmaktan alıkoyuyor, dikkat et.
Ne bileyim abi, eski günleri özlüyorum işte.
Ya vallahi ben de çok özledim. Biz fakirdik ama seviliyorduk. Ne oldu bize ya?
Lan oğlum adama milli piyango vuruyor da gözü başı ayrı oynuyor. Bize piyangonun ağa babası vurdu. Ondan böyleyik.
Neyse bu goy goy sayesinde Ali kardeşim Metin'i yakalamış oldu.
Nereye kaçacaksın acaba? Nereye? Ha? Utanmıyor musun lan sen dükkanı haciz getirmeye?
Haciz mi aciz mi? Ben dükkana aciz getirdim abi. Her şeyi yapmaktan aciz Emrah diyorsan o da yani şey yapma yani.
Bak ya hala kötü kelime esprisi yapıyor ya.
Ali dur. Gelişimin sizinle bir alakası yok.
Nasıl ya?
Şöyle ki haciz için geldiğim insanlar dükkanlarında yoğurdu biliyor musun? Ne öreyim dedim, kahvede iki çay içeyim dedim. İşte hepsi bu. Ondan geldi miydi?
Lan sen o zaman beni görünce niye kaçtın?
Abi sen bundan sonra borla çalışan motorumuzla uğraşacağız. Git şu jantları cırlop gibi yap dedim. Ben onu yapmayı unuttum ya. Asabi adamsın. Neye köpürecek belli değil.
Bunun kaynağı kimde ya?
Ha.
Peki memur bey siz kime hacize geldiğinizde dükkanda bulamadınız?
Biz mesela dükkanda olsak size kesin çay ısmarlardık. Ama değildik işte. <laughs> Aman yavrum ona dikkat edin, benim makam sandalyem. Hadi bakalım. Hadi.
Abi petrolü fark etmediler değil mi?
Nasıl fark etsinler oğlum? Üstüne civa döktüm. Hayatta bulamazlar.
Hı, İlla bir gönderme yapacağız. Küçük Amerikacılık oynamazsam ölürüm diyorsun yani.
Sezai abi, abi sen masraf olmasın diye alet takımını nalburdan alıp işin bitince beğenmedim deyip iade eden adamsın ya. Sen neye ödemedin de aciz geldi?
Ya abi bunlar bankadan ufak bir miktar kredi çektilerdi de onun ilk taksidini ödeyemediler işte.
Bu kredinin ilk taksiti ne kadar ki oğlum?
elli bin.
El, elli?
elli bin.
elli bin mi? Abi elli bin ancak bir arabanın servis bakımı olur. elli bin diye kredi taksidi mi olur ya? Nereye harcadınız bu kadar parayı?
Siz Sivas'ta birlikteydiniz oğlum. Ben burada yapayalnız. Şu hayattaki en kötü şey derdini de mutluluğunu da anlatacak birinin olmaması. Ben kimsesizdim oğlum burada. Pavyonlarda teselli aradım. Pavyonlar benim gibi kimsesizlerin parayla yalancı dostluklar satın aldıkları dükkanlardı. Siz yoktunuz, ben de Ruslarla ittifak kurdum. <laughs>
Birisi pavyonlarda para ezdi diye bu kadar duygulanacağım hayatta aklıma gelmezdi Metin. Ya Sezai senin neye ihtiyacın var? Neye dileniyorsun? Neye... Sen kimlerle geziyorsun böyle? Ah be Sezai, ah be çocuk. Neyse, dertlenme. O borç senin değil. O borç benim. O borç bunun. O borç bizim. O borç bütün mahallenin borcu.
Ne kadar malın, mülkün varsa hepsini geri alacağız. Abi ara milleti toplayalım kahveye. Çabuk. Geliyoruz.
Alo.
Lan oğlum var ya gördüm ama bu kadar enayisini görmedim.
Vallahi ben de yemezler diyordum. Ne kaybederim ki bir duygusala bağlayayım dedim. İşe yaradı vallahi. <laughs> Vallahi on numara çocuklar ama. Çok saflar ya.
Abicim size bir kardeş tavsiyesi. Bu da size bir ders olsun. Parayı pulu da böyle çarçur etmeyin yani.
Kardeş tavsiyesiymiş. Hadi kalkın pavyona gidelim dedim mi? Ünlü görmüş Ankaralı gibi önden önden koşturuyordun ama. Şimdi mi kötü olduk?
Ne? Ben zorla mı ısmarlattırdım? Siz kendiniz ısmarladınız. Allah Allah. Hem bana ne ki ya? Kendi düşen ağlamaz yani sonuçta.
Arkadaşlar zabıt tuttuğumuz mallar borcu karşılamıyor.
Arta kalanı kefilden alacağım.
Ne? Birisi size kefil mi olmuş? <laughs> Yani hangi şuursuz size kefil olur ya?
Sen olmuşsun Oğuzhan. Bak dosyaya imzan var.
Ana!
Niye ara beni pis haberlerinize alet ettiniz? Lan ben tuvalet kağıdı pahalı diye beş yüzlük A beş kağıdı alan insandım. Nasıl kefil olacak noktaya geldim ben? Neler içirdiniz de bana neler imzalattınız?
Yolda ağlarsın, işim var daha, yürü.
Üç silahşörler olalım diye yola çıkıp roket takımı olduk. Üçüncü sayfa haberi gibi dolaşıyoruz. Nefret ediyorum sizden. Buyurun memur bey.
Allah'tan içkiyi ağzı hariç her yeriyle içiyor da sarhoşken imzaladı sandım. Vallahi abi imzasını taklit ettiğimizi bilse dava mava uğraş dur hiç. <laughs> Kumpas ne kadar güzel ya.
Şükrü abi panter gibi kalecidir. Bizim penaltıları hayatta yemez. Yani birazdan bilinçaltında ne var, ne yok göreceğiz.
Hiç denemedim bile gol atmayı Ali. Direkt kucağına yolladın.
Evet beyler, iki alır. Altı diyorum. Pangaltı.
Pas, bypass. Sürekli başaramayacağımı düşünüyorum. Mesela şu elde karoyu koz yap, dokuz temiz.
Çoğu zaman öylesine bırakıyorsun Ali. Düşün Ali, o gün niye burada yalnız oturuyordun?
Düşünüyordum zaten.
Neyi?
Evliliğimi ne zaman yüzüme gözüme bulaştıracağımı düşünüyordum.
Seni bana bahşettiği için Allah'ıma her gün şükrediyorum Ali. Allah'ım seni bana bağışlasın.
Ah Ali Özdemir, ah! İşte bu cümle hayatımda birinin bana söylediği en güzel şeydi be. Malım işte, mal.
İnsanın kendini bilmesi güzel bir şey tabii. Peki icattan vazgeçtiğiniz anları hatırla Ali. Vazgeçme fikri hep ilk kimden çıkıyordu?
Hayat kuramıyor bacımız bizim yüzümüzden, biz hala hayal peşindeyiz anasını satayım. Belki de budur işaret lan. He? İcadın kaybolması belki de işarettir. Metin Özdemir olaya bir de buradan bak. İcat. Ne icadı aslanım? He? Ne icadı abisi? Hadi abisi, hadi abisi. İcattan da vazgeçmeye çalıştım. İcada kapıldıkça başarısız olursam çok üzülürüm diye korktum. Fırsatını bulduğum her an vazgeçmek istedim hep.
Peki şu an neden buradayız Ali?
Şükriye'den ilk kez burada hoşlanmıştım biliyor musun? Eğer Şükriye'yi seversem sıçıp batırdığımda çok üzülürüm diye de onu sevemeden kendi evliliğimi sabote ettim.
Yola gel.
Her zaman başarısız olacağımı düşünüyorum çünkü. Kendime değer vermiyorum ki.
O yüzden de değer verdiğim, beni seven herkesi, her şeyi bilerek kendimden uzaklaştırıyorum. Şükriye'yi de ben bu yüzden kaybettim demek ki. Aklımı sikeyim. Gel bakalım. Şu ana kadarki hayatımda tanıştığım en duru zeytinsiniz Şükriye Hanım. Yutarım. Estağfurullah.
Ya Şubat ayında kombi mi açılır yengecim? Açarız ya açmasına da. Daha Antalya'da denize giren Rus var. İsraftır yapmayın, biraz ibret alın gözünüzü seveyim ya. Allah Allah. Su mu donmuş ya? Yoksa faturayı mı ödemedim? Yo, bir virgül on yedi T L'nin hepsini bir çırpıda ödedim. Allah Allah. O ne lan? Bu ne biçim bir su ya? Su değil bu. Bu basbayağı.
Bu Sezai'nin ilk dengesizliği değil.
Bizim yokluğumuz buna bayağı bir koydu abi ya. Bence bizden ayrı kaldığı sürede bu bunalıma girdi ha. Garip garip tavırları var ya. Tanıyamıyorum herifi ya.
Dışlanmış hissetti kendini tabii ya. Onu sevmiyoruz zannetti. Ah işte hata bizde oğlum ya. Sevdiğimizi gösteremedik ona biz ya. Yoksa bunun mantıklı başka bir açıklaması olamaz yani. Sevdiğimizi gösteremedik.
He, şimdi anladım. Petrol lan bu. Hemen Metin'le Ali abime anlatmam lazım.
Cinnah anlatırsın.
Allah Allah, bildiğin tıkandım ya. Niye öyle oldu? Belki de son zengin eğlencemiz diye hızlı girdim, çabuk tıkandım, coşamıyorum.
Sezai katılmıyor ya, ondandır. Ya bizdeki bütün olayların kilidi bu adam. Şimdi de kendisi kilit oldu. Orada öyle oturuyor.
Ama kurban olduğum nasıl bir tip vermiş Sezai abime ya. Adeta bir Nietzsche, adeta bir Van Gogh, adeta bir Arşimet. Böyle bir deli dahi havası var adamda, yok mu?
Arşimet, Arşimet, Arşimet. Ha, kaldırma kuvveti hapları sende mi yavrum?
Abicim benim yaşım daha yirmi üç. Bana bedelli bile vurmadı. Benim ne işim olur hapla?
Evreka! Buldum. Yalnızca hapları değil tabii. Bu ekonomik darboğazdan çıkış yolunu da buldum.
Anlat yavrucuğum, seni dinliyoruz.
<laughs> Sen beni bilirsin abi. Ben anlatmayı sevmem, eyleme geçmeyi severim.
Petrol! Hani ya ucuz petrol? Putin vurdu böyle oldu. Param olsa ben ne alsam? Hani ya ucuz?
Abi o kadar düşünüp bunu mu buldun Allah aşkına? Yürü bari trafik olan bir yere gidelim, kimse geçmiyor buradan.
Cinnah! Olmaz. Yakalanırız, her şeyimizi kaybederiz. Lokasyon önemli değil Oğuzhan. Müşterinin ayağını alıştırmak önemli. Bir iki satış yapalım, gerisi gelir.
Sezai, siftahı yaptık oğlum, müşteri bulduk. Koş.
<laughs> Ya, merhabalar saygıdeğer abicim. Sektöre yeni girmiş bir firmayız. Mobil dünyaya mobil çözümlerle yaklaşıyoruz. Ayrıca hizmetten de ödün vermiyoruz. Camları sil lan, camları sil. Merhaba. Kampanyamızda her depo benzin yüz lira. Lütfen şikayetlerinizi bize, memnuniyetinizi dostlarınıza iletiniz. Ücret alayım.
İyiymiş ya, bundan sonra uğrarım size.
Hadi bakalım, hayırlı yolculuk.
Bu ne lan dolandırıcı herifler, ne koydunuz lan depoya?
Dolandırıcı mı? Ne diyorsun lan sen? Halis mulis kanlıca petrolü koyduk. Bana bak, almayayım ayağımın altına seni ha. Senin motorun oradaysa biz ne yapalım? Bir dakika bir de al şunu. Al şunu bakayım. Al şunu. Abi sen bana dolandırıcı dedin ya. İşte ben onu şey yapamadım. Yakıştıramadım abi. Sana değil. Kendime yakıştıramadım abi. Sen bana dolandırıcı diyeceğine beni dövsen daha iyi. Döv abi sen beni.
Yok içime atıyormuşum da, yok bilinçaltıymış da. Lan lan lan! Ya Sezai ne yapıyorsun Allah aşkına? Senin burada ne işin var lan? Anam anam!
Sezai değil Ali. Ben senin bilinçaltınım.
Senin ben mazeretini sikeyim. Kalk git! Gözümü kapatıyorum. Açtığımda gitmiş olacaksın. Üçe kadar sayacağım. Bir, iki, üç.
Benden kaçış yok Ali.
Lan. Lan! Tövbe bismillah.
Beni buraya sen çağırdın.
Ee, öncelikle bilinçaltıma girerken ayakkabılarını çıkardığın için çok mutlu oldum. Bir de amına koyayım insanın bilinçaltına daha karizmatik bir insan gelir yani. Ne bileyim Morgan Freeman gelir, Çetin Tekindor gelir. Yemin ediyorum Yılmaz Gruda'ya razıyım biliyor musun? Yalnız Sezai benim bilinçaltıma niye gelsin lan?
İşte bilinçaltında vaziyet o kadar kötü Ali. <laughs> Sen beni niye çağırdın bakalım?
Çağırdın diyor ya. Ben seni niye çağırayım oğlum? Arkadaş işte insanın kafası büyük olunca demek ki. Anam kolum.
Sen çağırmasan benim burada ne işim var Ali?
Allah'ın aşkına şu sesini bir değiştir ya.
Kafana kadar güzel ya. Neyse anlarız.
Kabul et abi, bu kez yanlış bir önermede bulundum.
Sus ulan sus. Eşek sudan gelinceye kadar dövdü herif beni. Kılını bile kıpırdatmadın ya. Aa.
Bari birimiz sağlam kalsın istedim abi. Buraya kadar taşıdım sizi bak.
Yok onu da yapmasaydın bari be.
Sen sus lan.
Ah.
Sen dayak bile yemedin. Sen kaçarken arabanın altında kaldın.
Kim? Ben yardım çağırmak için koşturuyordum bir kere.
Şşş, girmeyin birbirinize. Burada meselemiz daha da mühim. Petrolümüz kelek çıktı. Halis, mulis, organik petrol çalışmıyor. Ne yapmamız lazım?
Rafinasyon gerekiyor bebeğim.
Ne dedin sen ya? Bir daha söyle.
Rafinasyon gerekiyor bebeğim.
Oh. Ya bana bak, ne diyor bu?
Vallahi ne diyorsa da doğru söylüyor abi. Regina jeoloji mühendisi, petrokimya alanında da doktorası var.
Ne diyorsun sen ya? Bu işi yapmak için bu kadar eğitim şart mı?
Hepsi böyle abi bunların. Misal Kristina antropolog, yan dal olarak sosyoloji okumuş. E Natal de tıp doktoru.
Lan ben de diyorum ki yaralanan adam hastaneye götürülür. Bu müptezel bizi niye koştura koştura pavyona götürüyor? Demek kızların hepsi okumuş ha.
Ya ileriye yatırım yapmak için akademik kariyere önem vermişler abi. Bunların mesleği profesyonel tenis oyuncusu gibi. Teknik olarak kendini geliştirsen bile en fazla kırka kadar sahadasın.
Abi bir de çabuk yaşlanıyorlar. Nasıl çabuk yaşlanıyorlar ya?
Oo tabii canım, hemen çöküyorlarmış.
Hmm, bildiğin teyzeye dönüyorlarmış.
Kırkı geçince dağılıyormuş ayol.
<laughs>
Ay vallahi hepsi öyle bunların.
Bak böyle yamuluyorlar, bak böyle.
Ne istiyor? Patatesli mi istiyor? Tuh!
Vallahi öyle diyorlar yani. Ne bileyim.
Neyse şimdi bırakalım onu. Ne yapıyoruz şimdi? Rafineri mi kuruyoruz?
Rezervinizin büyüklüğünü bilmiyorum fakat teknoloji gelişti. Küçük alanlara minimal rafineriler kurulabiliyor.
Ya Regina, hani söz vermiştin benimleyken minimal kelimesini kullanmıyordun.
Listeyi sizinle paylaşıp malzemeyi getiririm. Kurulum ekibi de buradan ayarlarım. Pavyon mühendis ve teknisyen dolu. Size bu kadar patlar.
Ne? Bu ne be? Ne diyor bu?
Siz çok yakışıklı olduğunuz için indirim yaptım.
Niye? İnanma abi, bizi yiyor ya.
Şş, yiyor, yiyor. Ama çiftleştiği erkeği çıtır çıtır yiyen bir karadul gibi yiyor. Yesin. Ne yapalım? Başka çaremiz yok. Tamam. Sen rafineri işine hemen başla, tamam mı? İletişimde olalım. Benimle iletişimde ol. Ona göre benimle. Biz de boş durmuyoruz. Yarın rafineriyi kuracağımız alanı buluyoruz çocuklar. Ya var ya, aynı Dallas'ta gibiyiz biliyor musun? Şuna bak ya, resmen su evi.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.